Aferin kızım, yıkadıklarını tencereye bırak, tamam mı?
Tamam.
Sen çalışıyor musun? Büyük kız mı olmuşsun?
Evet baba. Kocaman olmuşum.
Ne kadar kocaman olmuşsun?
Büyük bir kız olmuşum.
Aferin kızım, onları yıka hepsini tencere. Sen bize hangi yemeği pişiriyorsun? Karnabahar mı pişiriyorsun?
Evet baba.
Ne pişiriyorsun? Karnabahar.
Hı hı.
İsmini söyle.
Karnabahar.
Aferin kızım.
Çünkü bunları yıkamak zorundayız baba.
Evet kızım, çünkü onları yıkamak zorundayız. Yoksa hasta oluruz. Çünkü pis onlar.
Evet, bunlar zorunda yıkanıyor.
Evet kızım. Babaya hoşça kal yap, bay bay yap burada.
Bay bay.
Öpücük de yolla bir tane. Beni seviyor musun?
Hı hı.
Söylemedin ama.
Ne çok seviyorum.
Tamam kızım.
Ben de kocaman seviyorum. Bay bay.